Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Evet, şimdi de D O T coin analizi yapacağız. Türkçe söylemiyle D O T. Evet, çok eski bir coin'dir. Ancak öylesine kırılımlar yapmış ki gerçekten bağıra bağıra düşeceğim demiş. Bakın, önce Change of Character, ardından B O S, tekrar bir Change of Character, tekrar B O S, tekrar B O S ve neredeyse dip seviyelere çok yakınlaşmış. üç dolar doksan iki sent ile üç dolar altmış beş sent e, aşırı satış kanalı ve dip seviyesi de üç altmış beş lira arkadaşlar. Eğer bunun altına düşerse altında hiçbir koruyucu destek yok. Tümüyle piyasa yapıcıların eline düşmüş bulunur. Bunu söyleyelim. Burada görüldüğü üzere ayın dördünde dört Şubat'ta hızlı hareketli ortalama yavaş hareketli ortalamayı aşağı yönlü keserek bir düşüş geleceğini net bir şekilde söylemiş. Bu bulut kesişimi ne yazık ki çok ciddi düşüşlerin habercisiydi ve düşüşlerin devam edeceğini söyleyebilirim. Bakın burada bir takım çıkışlar, bir refleks göstermiş ama e, bu refleksin bakın sadece şuradaki görünen dokuz Şubat'taki grafikte var. Bir de mesela on bir Şubat'ta bir yükseliş olması gerekirmiş ki on iki Şubat'ta yükseliş gösteriyor. on iki Şubat'tan sonra yükseliş var, düşüş vermiş. Yani şu anda asla grafiğe uygun hareket etmeyen, kafasına göre takılan, piyasayı kafasına göre yöneten insanlar doldu. Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Şu anda gerçekten piyasa rezil bir durumda ve düşüşlerin devam edeceği net. Görüyorsunuz. Bakın bulut yapısı aşağı doğru ve on dokuz Mart'a kadar düşüşler var. Ara ara yükselişler gelse de bunun ne kıymeti olur bilmiyorum ama ben yükselişleri söyleyeyim. Genelde tutmuyor. yirmi Şubat, yirmi beş Şubat, üç Mart, on bir Mart bunlar çıkışların olacağı gün. Diğer günlerin tamamında düşüş bekliyorum arkadaşlar ne yazık ki. Ee, evet, piyasanın durumu iyi değil. Chikou Span çok kötü bir yerde ve nereden gelmiş bir de ona bakalım. Premium bölgesine baktığımızda bize zaten seviyeyi söyleyecek. on bir dolar altmış sekiz sentten beş dolara gelmiş. Yani neredeyse bir e, buçuk x'e yakın bir düşüş var. Higher high en yüksek tepemiz ve fitil noktasını esas almak noktasındayız. Eğer gövdeye esas alırsak düştüğü nokta on dolar altmış sekiz senttir arkadaşlar. Bu da bir x'lik bir düşüş demektir. Maalesef bu düşüşlerin devam etme olasılığı da çok yüksek. Şu anda üç milyon iki yüz otuz bin adetlik alsat yapılmış. Hacimde üçte iki oranında hacim kaybı var. Ortalaması yirmi bir günlük dokuz milyon beş yüz yetmiş bin adet. Momentum seviyesine baktığımızda eksi yedi nokta otuz bir gibi bir seviye veriyor. Sadece bir günlük hacim kaybı yüzde yirmi beş nokta yirmi dört. Bunların hepsi e, ciddi olumsuzluklar. Ne yazık ki iki aydır verdiğim haberlerin çoğunda düşüşleri söylemek zorunda kalıyoruz. Bu biçim bizim için de hoş bir olay değil ama bizim yapacak bir şeyimiz yok. Bunlar gerçek ve bu gerçeklerle yüzleşmek zorundasınız ve zorundayız. Ben de şu anda işlemdeyim ve ben de içerideyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü e, bir bataklık formasyonu uyguladılar adeta. Bunlar da oyun bitmiyor. O kazanıyorum diyenler var ya, hani mangalda kül bırakmayanlar, her gün çok ciddi para kazananlar. İnanıyor musunuz? Şu, ha, tabii ben vadeli işine girmediğim için ben vadeliden bahsetmiyorum. Spot'tan bahsediyorum. E, vadeli de zaten para kazandırmıyorlar. Bunu defalarca kere denedik. O yüzden de vadeliye bir şu anda e, el freni çektik. O kenarda duruyor. Şu anda spot arabasıyla hareket ediyoruz. Ancak ne yazık ki onda da içeri aldılar. Sıkıntı yok. Biz yürüyüşümüze devam edeceğiz. Evet, elli seviyesinin altında bir yığın zaman dilimi var. Bunlar ellinin üzerine çıkmadığı müddetçe hiçbir şey ifade etmez. Şu andaki yüzde üç nokta kırk dörtlük veya kırk altılık yükseliş bizim yukarıya taşınmamız için yeterli değil. yüzde doksan beş oranında alım var. Ben bunun büyük bir ihtimalle e, vadeliden basıldığını görüyorum. Çünkü bunu nereden çıkarıyorum? Görüyorsunuz yüzde ellinin üzerinde bir spot satış var ve büyük oyuncu yok. Gayet basit bunu anlamak.
Görüldüğü üzere burada long pozisyon açılmış, short aşağı, long yukarı. Bu bir aldatmaca. Bu fake hareketleri binlerce kez gördük. Üçlü dalga teorisinde aşağı yönlü bir hareketin geleceğini bize söylüyor. Ee, bu bugün olmaz, yarın olur, yarın olmaz, ertesi gün devam edecek. Bakın şimdi burada bir dönüş var mı derseniz net dönüş var diyemem. Neden diyemem? Çünkü bakın buraya şu gördüğünüz kırmızı yüzde doksan dokuz nokta dokuza gelmediği müddetçe dönüş başladı diyemem. Şimdi bu bölgeden dönüş varmış gibi gözükse de bir düşüşte sizi içeride bırakır. Şu bizi aldatır. Bakın burada dönüş varmış gibi ama bu kesin bir dönüş değil arkadaşlar. Hani bunun, buna nasıl bir isim takabiliriz? Ara dönüş diyelim. Nereye kadar dönecek? Yarına kadar dönecek. Ertesi güne kadar dönecek. Ondan sonra tekrar aşağı yönlü gidecek. Gitmek zorunda. Çünkü grafiklerin hiçbiri doğru sinyal üretmiyor. Doğru sinyal üretmiyor demeyelim de e, maalesef yukarı yönlü hareket göstermiyor. Evet. Diğer grafiğe geçtiğimizde bakıyoruz. Burada market kırılımının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bakın yüzde yüze yakın bir market kırılımı gelebilir diyor üç dolar yetmiş dokuz sentte. Andean osilatörü kesinlikle satın diyor. Ee, yakın zaman dilimi içinde bir Şubat'tan bu tarafa lokal trend var. Aşağı yönlü. Trendleri genelde çok fazla irdeliyorum. Çünkü trend, hacim ve momentum üçgeni eğer bizi istediğimiz seviyeye taşımazsa, birinden biri noksan olursa yukarı götürmez arkadaşlar. Bunu net bilin. Nasıl takip edersiniz bilmiyorum ama e, takibi gayet basit. Eğer TradingView'i kullanmasını biliyorsanız ücretsiz iki coin size veriyor. Bu iki coin'den takip edin. Zaten R S I'ları cep telefonundan takip edebilirsiniz. E, bu konuda destek almak isteyen olursa bana Telegram adresimden yazsınlar. Ben kendilerine yardımcı olurum. Ancak indikatör e, ismi vermiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Genel kullanımlı, herkesin kullanabileceği momentumdu, R S I'dı. Bunları herkes biliyor. Hacim. Bakın bu üçünü bilmeniz zaten sizin için yeterli. Bir de trend bulduğunuz zaman işlem tamamdır.
Ki trend ölçerleri de zaten yüzlerce trend ölçer var. Girin bir tanesine, size mutlaka verecektir. Tabii ki kombinasyonlar önemli ama burada kombin yapılacak bir şey yok. Çünkü e, bunlar bahsettiğim şeyler hep majör şeyler. Bakın burada bir tap vermiş. Tapın üzerinde de bir dönüş noktası daha var. Bakın on bir dolar altmış beş sente fitil atmış. Bakın burada da dip noktayı vermiş bize. Top ve dip. üç dolar altmış yedi sent. Pekala ters V var mı? Yok. Demek ki bize diyor ki üç dolar, ha, burada bir kırılım varmış, onu görmedik. E, üç dolar elli sekiz sentte ben aşağı yönlü giderim diyor. Çünkü bakın bir trend ölçerimiz yüzde yetmiş düşüş, yüzde otuz yükseliş var diyor. Şu yüzde üçlük çıkışla bu trend düzelir mi? Asla düzelmez, bilginiz olsun. Evet, bakın trend ölçerlerden bir tanesi alın size. Bakın yönü rahatlıkla gösteriyor. Görüyor musunuz? Bu bir trend ölçer, ölçerdir. Size nereye geldiğinizi, nereden çıkarsanız, bakın şurada düşen trendi kırabilmesi için bunun üzerine çıkması lazım. Yani şuradaki çizginin üzerine çıkması lazım. Ve tepe noktalarına çıkabilmesi için, kırabilmesi için bakın burada bize seviyeler vermiş. Bu seviyelerin kırılması lazım. Ve burada Elliott Wave dalga teorisi bize düşüş gelecek diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alın size bir trend ölçer daha. yüzde kırk iki oranında e, düşüş var diyor. Elliott Wave dalga teorisi düşüş var diyor. Trend ölçer düşüş var diyor. E, dört Mayıs'ta kesişme var. dört Mayıs'tan sonra da düşmeye devam edecek diyor. Tabii ben uzun vadelilere çok fazla itibar etmem. Bakın burada Bollinger bandına baktığımızda biraz daha içimize su serpebiliyor. Eğer şurada gördüğünüz middle çizgisi, yani orta çizginin, yani beş dolar on üç sentin üzerine çıkar, en az iki mum kapanışı yaparsa şu bölgede yukarıya çıkma şansının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ama bu Bitcoin'in sürekli oynaması, altların nedensiz biçimde düşmesine bir izahat ben şahsen getiremiyorum. Çünkü ciddi bir korelasyon bozulması görmedim. E yani işlem çiftlerindense e, işlem çiftleri o kadar çok bozuk değil. Çünkü Bitcoin doksan beş ile doksan sekiz bin arasında yürüyor. Ama bakıyoruz likidite e, seviyesine doksan sekiz bin, doksan yedi bin dokuz yüz seviyelerine barajı kuruyorlar ve onun üzerine çıkarttırmıyorlar. Bunu yapan ben değilim. Bunu yapanlar belli. Para babaları geliyor burada top gibi hepimizden oynuyorlar.
Evet, ucuz bölgeye girmişiz. Şimdi şöyle bir soru sorulsa, hocam buradan alınır mı dense, ben size hayır buradan almayın. Nereden alınma imkanı var bize, bu nereyi gösteriyor derseniz dört dolar otuz üç senti gösteririm. Dip noktamız burada Fibonacci'ye göre üç dolar altmış sent. Buranın altına düşmesi durumunda e, sela okunabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. altı parametremizin dördü negatif, bir tanesi pozitif veriyor. Evet, en son grafiğimize baktığımızda burada yüzde kırk bir oranında delta volüm, yani çatallanmış bir volüm var. E, bu her ne kadar yüzde yirmi gösteriyorsa da, yüzde yirminin üzerinde gösteriyorsa da burası negatif olduğu için yüzde kırk bir nokta on bir oranında trendin aşağı yönlü gittiğini gösteriyor. Yani burada bize çıkabilecek bir yol olduğunu göstermiyor arkadaşlar. Şimdi bir de totale bakalım. Bakın totalde kırk bir milyar dolar para var. Şimdi bu kırk bir milyar dolar nereye giriyor arkadaşlar? Bakıyorsunuz doksan altı bin sekiz yüz seksen Bitcoin, bir milyar iki yüz altmış milyon dolarlık hacmi var sadece Binance'te. E bakıyorsunuz altların çok büyük bir bölümünde öyle ağım şahım çıkışlar yok. Zaten Bitcoin, e, Binance bu rakamları yanlış veriyor. Eğer bir mantığı varsa emin olun yirmi dört senelik tecrübeme dayanarak söylüyorum, bu mantığı ben çözebilmiş değilim. U T C üçe göre ayarlanmış zaman saatinde gece saat üçte ki değerleri esas alması gerekirken gece saat on ikideki değerleri mi esas alıyor, biri mi esas alıyor, Avrupa'yı mı esas alıyor, emin olun ben anlayabilmiş değilim. Eğer bilen varsa yazsın. Tabii ki biz her şeyi bileceğiz diye bir şey yok ama bir işin de mantığı vardır. Hani burada yani kırk bir milyar dolarlık para nereye giriyor ki? İlk yüz yirmi beş dilimlik coin'e girmiş bu para. Ama giren hiçbir şey görmüyorum. Total ikiye bakıyoruz, yirmi yedi milyar dolar para girmiş. Total üçe bakıyorum, dokuz milyar para girmiş. Bitcoin dominansı düşüyor. Altcoin dominansı yükseliyor. Demek ki altlarda pump yapan bazı coinler var. Bunun anlamı bu. Tether dominansa bakıyoruz. Evet, diyor ki ben dört kırk altıya kadar geldim dominans olarak. E, market yükseliyor diyor.
Tabii marketlerin hacimlerine girersek her bir grafik bir saat sürer. Ben bir saatlik analiz yaparım ama izlemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yapma şansımız yok. Evet, benim analizim burada bitti. Eğer beğeniyorsanız analizlerimizi beğenirsiniz. Beğenmiyorsanız da arkadaş sen bu işten anlamıyorsun bırak dersin. Biz de bırakır mıyız bırakmaz mıyız bilmiyorum. Ama bırakmaya da çok fazla niyetim yok. Çünkü halka hizmetin hakka hizmet olduğunu bilenlerdeniz. Biz de yaş altmış yedi oldu. Bu saatten sonra yolumuzu değiştirmeyiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.